Tarih boyunca dünyada birçok harikalar listesi oluşturulmuş. Ancak bu listelerden biri var ki yüzlerce yıldır kabul görmekte. Antik Dünyanın yedi Harikası. Merhaba, ben Kutlay Ünlü. Antik Dünyanın yedi Harikasına hoş geldiniz. bir. Keops Piramidi. Antik yedi harikanın ilki ve günümüze ulaşmayı başaran ilk eserdir. Keops Piramidi'nin farklı isimleri mevcuttur. Keops Piramidi, Kufu Piramidi ya da Büyük Piramit olarak isimlendirilir. Piramit, Mısır'ın başkenti Kahire'de Antik Giza mezar kentinde bulunur. Üç anıtsal piramitten en eskisi ve en büyüğüdür. Kireç taşı ve granitten yapılan bu eserin milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda yapıldığı düşünülmektedir. Yani bunca yıllık geçmişiyle ve dönemindeki teknolojiyle oldukça ilgi uyandırıcı bir eser. iki. Babil'in Asma Bahçeleri. Efsaneye göre yeni Babil Kralı ikinci Nebukadnezar, Kraliçe Amitis için asma bahçeleri inşa ettirdi. Kraliçe Amitis başka diyardan gelmekteydi. Amitis ait olduğu asıl geldiği diyarları yüksek ve yeşil vadileri özlüyordu. Babil, Irak'ın başkenti Bağdat'ın güneyinde yer alır. Ancak efsanevi Babil'in asma bahçeleri kesin olarak burada mıdır bilinmez. Zaten böyle bir bahçenin varlığı bile tarihsel kayıtlarda şüphelidir. Bugüne kadar bu bahçelerle ilgili ne bir arkeolojik kanıt ne de dönemine ait resmi sayılabilecek bir belge bulundu. Ancak yine de efsanevi metinlerde adı geçer ve antik dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir. üç. Olympia'daki Zeus heykeli. Milattan önce dört yüz elli altı yılında Olimpos Dağı'na Fidias tarafından inşa edildi. on üç metre yüksekliğindeki bu dev heykel Zeus'u oturur halde betimliyordu. Heykel o kadar büyüktü ki tapınağı ancak sığabiliyordu ve sanki Zeus ayağa kalksa tapınak yıkılacakmış gibi bir hali vardı. Heykelin derisi fil dişinden, sakalı, saçları ve elbisesi altındandı. Oldukça etkileyiciydi. Zeus tapınağı Theodosius tarafından putperestlik gerekçesiyle kapatılınca heykel Konstantinopolis'e taşındı. Ancak burada da dört yüz altmış iki yılındaki yangında yok oldu. Heykelden kalan son parçalar da bugün Paris Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir. dört. Artemis Tapınağı. Artemis'e ithaf edilmiş olan bu tapınaktan günümüzde sadece birkaç mermer kalıntısı vardır. İzmir Selçuk'ta bulunur. Antik metinlerde tapınaktan oldukça güzel bahsedilir. Bizanslı Filon şöyle der. Kadim Babil işçiliğini ve Mozelos'un mezarını gördüm. Ama bulutlara doğru yükselen Efes'teki tapınağı gördüğümde diğerlerinin tümü gölgede kalmıştı. beş. Halikarnas Mozolesi.
Kral Mozelos adına Halikarnas'ta yaptırılmıştır. Kolonları Yunan, çatısı Mısır mimarisini anımsatır. Antik metinlere göre mimarı Piteos'tur ancak Satiros olduğu da düşünülmektedir. kırk beş metre yüksekliğinde olan bu eser, kraliçe kızları ve kralın kız kardeşi Artemisia tarafından krala yapılmış bir mezardır aslında. kırk beş metrelik boyutuyla yirmi katlı bir apartman kadardı diyebiliriz. altı. Rodos heykeli. Rodos şehrinin liman girişinde bulunur ve Yunan mitolojisine göre güneş tanrısı Helios'u simgeler. Rodoslular bir savaştan sonra tanrıya şükranlarını sunmak için otuz iki metre yüksekliğinde bir heykel yaptılar. Yapımı on iki yıl sürmüş ve milattan önce iki yüz seksen iki yılında tamamlanmıştır. Efsaneye göre heykel liman girişindedir ve gemiler heykelin bacaklarının arasından geçerdi. Heykel bir depremde yıkılmış, bir işe yaramadığı düşünülerek eritip satılmış ve böylece yok olmuştur. yedi. İskenderiye Feneri. Mısır'ın İskenderiye şehrinde inşa edilmiştir. Fener'in mimarı Klidoslu Sostratus'tur. yüz otuz beş metre yüksekliğinde olan bu fener yetmiş kilometre uzaklıktan bile görülüyor, denizcilere rehberlik ediyordu. Milattan sonra dokuz yüz elli beş yılında bir deprem ve fırtına sonucu fenerin üst kısmı kopmuş, bin üç yüz ikide gövde kısmı yıkılmış ve bin beş yüz yılında tüm kalıntıları yok olmuştur. Peki sizler bu yedi harikadan günümüzde hangisi ayakta kalsaydı kesinlikle gidip görmek isterdiniz? Ben Babil'in Asma Bahçelerini görmeyi gerçekten çok isterdim. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık Antik Dünyanın yedi Harikası videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla tarih, gezi, kültür videosu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.